Esra kapatmadı Esra bu.
Kapattım ya.
Kapatmadı, ben inanıyorum kapatmadı.
Esra kapattın mı?
Ağzıma vurdu.
Neredesiniz?
Resul bana geldi. Kamera.
Bir başını bağlayacağım. Durun lan. Oy! Kimdir o ya? Oy! Kim attı beni abla analı ya? Ya. Alın beni yukarı.
Bence gözünü bağlayayım.
Çağırın akrabalarınızı ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok yoruldum. Yeni bir videoda hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün yine yanımızda Mustafa, Mami ve Bilo, parmaksız Bilo var yanımızda.
Pilav, parmaksız pilav. Çünkü parmaklarım yok.
Bugünkü videomuzda yastık savaşı oynayacağız.
Benim gözükmesin aga.
Bir, bir özellik koydum. Bura, bu kural yeni bir kural.
Geç kaldım. Geç kaldım.
Gözlerimizi de bağlayacağız arkadaşlar. Gözlerimizi bağlıyoruz ve öyle birbirimize
Ama hepimiz hepimiz buraya ince noktayı demek.
Mustafa, Mustafa bir de sen. <laughs>
videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Haydi ne yapıyoruz?
Eğer birinize bir şey olursa hakkımızı helal edin.
Videoya geçelim. Videoya geçiyoruz.
Ver!
Gel abi gel Bilal.
Sana bakayım.
Bilal.
Yok.
Gözlerini kapat doğru düzgün ya.
Tamam şu an kapadı.
Sen de kapattın mı Resul abi?
Kapattım.
Bak sende bir şeylik seziyorum.
Şu an. Bok kapattı, kapatma değil.
Tamam hadi.
Kapattım.
Esra kapatmadı Esra bu.
Kapattım ya.
Kapatmadı, ben inanıyorum kapatmadı.
Esra kapattın mı?
Kapattı.
Al.
Fışkı.
Esra hayatımda gördüğüm en büyük birisi.
Fışkı fışkı. Yalan konuşmayı bilmiyor.
Tamam hadi. Ya el, elleri getir buraya. Gel.
Hop gözüm dümen.
Hazırız.
Üç, iki, bir.
Tamam. Tamam. Tamam benim vuruş. Ah! Yine ağzıma vurdu. Bırak yastığı.
Neredesiniz? Nerede? Nerede? Neredesin?
Allah ya Allah ya.
Ya doğru konuş Mustafa ya.
Aa!
Neredesiniz? Aa kim vurdu kafama?
Sen buradan bir yerden geliyor ama.
Dur. Abi Muhammed nerede? Annesiniz. Anne. O biri geliyor bak. Oğlum bak bakmayın bak. Ciddi söylüyorum bak. Bak ciddi söylüyorum. Neredesiniz? Neredesiniz?
Resul bana geldi. Kamera.
Neredesiniz ya? O biri vurdu bak.
Neyse kameraya yer değilsin.
Değiştiriyorum.
Abi taşın dibine gel. Wow.
Oh, burada yerde bir.
Aa, kim vurdu bana? Aa, tamam.
Bekle bekle, gözüm açıldı bekle.
Benim de açıldı.
Gözüm açıldı bekle.
Ah. Ah. Esra.
Ne?
Allah ağzıma ot kaçtı.
Çek bizi söyleyeceğim.
Tükür.
Ay. Kim vurdu bana?
Aa işte ha buna vuruyorum. Bence telefonu elime alayım.
O bana vuranı gösterin.
Bana vuranı göster. Bekle, başlamadı daha, bekle.
Ben bağlamadım, bekle.
Şimdi bağ şeyi bağlayacağım. Durun lan.
<laughs>
Daha bağlayayım, durun. Oy! Kimdir o ya? Bakarak vuruyor, kimdir ya? Bir rüzgar aldı bak.
Right bok gel.
Aha. O, o kimdi? Tekme sallayla.
Muhammed aşağı düşersin, bu tarafa gel.
Yine kaç ben.
Ah! Ulan biri tuttu beni.
Yine bir daha beni.
Ulan.
Abi aşağı düşeceksiniz, bu tarafa gelin.
Atla dur.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Ya! Kim attı beni abla analığa ya? Ya! Alın beni yukarı.
Bekle gözümü bağlayayım.
Bak yukarı alın beni.
Muhammed ya.
Eyvah yastık gitti. Zeynep.
Ya oğlum düzgün oynayın şunu daha ya.
Zeynep.
Ya niye tutmuyorsunuz beni ya niye? Geçtim lahanalığa.
Benim suçum ne? Kamera var bende.
La kim görüyor içeride kim tutacak?
Size gitmeyin diyorum, gidiyorsunuz.
Ya Bilal sen niye uyarmıyorsun?
Arkadaşlar bu oyun rakibe de oyunu.
Demin galiba ot yedim.
Kimdir o ya? Hayır biri vurdu beni, attı buradan beri doğru. Oğlum kollayın ya. Geçtik az daha kaç tane attı. Biri, biri sarıldı bağ attı beni oradan aşağı.
Hadi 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 koşalım hadi hadi. Zeynep koş hadi koş. Gittim ben gelemem oraya da.
Ya yastığı Bilal aday Zeynep niye gidiyor alıyor?
Ben şey. Ben ağır durdum var ki.
De ona ki adan alırdı.
Muhammed normal vurma.
Dur.
Tamam gel o gari ben alırım gel.
Şey kendi karı ben alırım.
Tamam. Tamam sakin ol ablacığım. Özür diliyorum. Tamam özür diliyorum ablacığım.
Zeynep kameralara oynama.
Atan alsın. Bir daha kimse atarsa almayacağım. Gıcık ya.
Başladı mı?
Başladı mı? Ha, hadi.
Gözlerinizi indirin aşağı.
Sen niye? Senin niye acım?
Yok canım.
Hadi. Oy.
Oy.
Oy. Tamam bitti, tamam bitti. Vay ya. Hepsi çıkardı da bana vuruyorlar ya. Hepsi çıkardı da bana vuruyor. Ben de desem niye hep minderi giyerim ya.
Yok ben anlamadım.
Ay kafam. Ay.
Bu ikisi yeni geldi bu ikisi.
Ah.
Baktım Muhammed çekti attı saldırdı millet.
Ben de diyorum ki niye bir minderler kafama geliyor durmadan ya. Yorulduk.
Ben de bayağı yoruldum.
Gel. Gel. Yaklaş.
E, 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 e. Uyu da bara.
Ama avru.
Yorulduk. Oturarak oturarak.
Avru.
Arkadaşlar. Biz bittik.
Siz de bittiniz.
Siz de bittiniz. Umarım çok beğenmişsinizdir.
Amin.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videolar, bu videonun devamı gel.
Muhammed diza girdi.
Videonun devamını istiyorsanız yorum yazın.
İstemeyin arkadaşlar beğenin.
Ben galiba ot yedim orada.
Arkadaşlar izleyin artık oruçlu oruçlu burada kaldığımız belaya bakın. Vuru duruyla kafamıza ya. Beğenin şunları, yorum yapın, abone olun ya. Adam kalsın ya. Çağırın akrabalarınızı ya. Yıl, yıl dışındakiler hepsi evde dört duvar arasında yatıyorlar. İzlesinler. Biz bunları biz kendimize çekmiyoruz.
Mustafa ise.
Adam İstanbul'da dört duvar arasında kanka bizi izlemiyor. Ayıptır bu ya. Bunun günahı nedir?
Şimdi günah nedir? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
El, eli, elimi kaldıracak halim yok.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.
Hakkınızı helal edin.
Kusura bakma. Kusura bakma biraz bağırdım ama olacak o kadar.
Olacak.
Aa, vurduklarınızı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok yoruldum.